Evet arkadaşlar, şimdi bu kopyalama işim bitti. Ben Windows 2022 biliyorsunuz yeni ön izleme için Insider Preview olarak çıktı. Daha önce kurmadım. Daha çok yeni zaten. Vesile oldu. Bu workshop'ta kuralım istedim. O yüzden onu özellikle kopyaladım. Şimdi sizle birlikte onu ilk defa kurmayı deneyelim. Dediğim gibi kurmadım hiç. İlk sizinle deneyeceğim. Bunun için bir sanal sunucu oluşturacağız tabii ki. Nerede? ESXi'miz üzerinde. Şimdi daha anlatmadım. Bazı arkadaşlarımın aklına takılıyor olabilir. Şu sanal sunucularda TIN, TIC gibi disk özellikleri var. O konu var. Anlatacağım. Daha sanal sunucu özelliklerini ESXi'de anlatmadım. O yüzden gelmedim söyleyeyim. Daha storage kısmını yeni bitiriyoruz çünkü. Şimdi yeni bir sanal sunucu oluşturacağız sizinle birlikte arkadaşlar. Create Register diyerek oluşturuyorum. Yeni bir sanal sunucu oluşturacağız. Sanal sunucunun ismine Server 2 adını vereceğiz. İşletim sistemi neye uygun? 6.7'ye uygun olsun. Dediğim gibi ben 6.7'yi seçiyorum genelde. Windows kuracağım. Versiyonu ne? 2022'nin olacak hali yok. 2019 bile yoktu. 2016 ve sonrası. Devam ediyoruz efendim. Nerede oluşturmamı istiyorsun diyor. Bakın performanslı biliyorum ama ben özellikle gösterebilmek adına StarWind diskini seçiyorum. Yani iSCSI ile bağladığım diski seçtim. RAM'i kaç olsun diyor. 8192 RAM tahsis edeceğim kendisine. Hard diski 90 GB kalsın, bir sıkıntı yok. Başka da hiçbir şey değiştirmiyorum. Bir arkadaşım sormuştu, hocam RAM işlemci dağılımını nasıl yapalım diye. Şimdi buna next deyip bitireyim. Şimdi o konuda birkaç şey söyleyeyim, açıklamış olayım. Şimdi Dynamic Memory'yi daha bahsedeceğim, bahsetmedim ama onun dışında sanal sunuculara RAM ile işlemciyi nasıl dağıtırız diye soracak olursanız arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, bu tamamen üzerinde çalışan uygulamanın ne olduğuna bağlı olarak değişecek bir konu. Yani bir Exchange'e bol miktarda RAM vermeniz lazım. Bir Oracle, MS SQL gibi veri tabanı sunucusuna bol RAM vermeniz lazım. Basit bir IIS sunucusuna belki bir Apache sunucuya düşük miktarda RAM verebilirsiniz. Disk ne kadar ihtiyacınız varsa o kadar vermeniz lazım zaten. CPU daha keza öyle. Yani demek istediğim şey, sizin uygulamanız ne kadar kaynak istiyorsa ona o kadar vereceksiniz. Bunun bölümünün kriteri budur. Hani ben kendi çapımda bir kriter belirledim, ona bundan fazla vermem diyemezsiniz. İhtiyacı varsa vereceksiniz. Vermezseniz yavaş çalışır uygulama. Bu kadar basit. O yüzden temel kriteri yoktur. Hani bu kadar RAM verirsem daha doğru olur, bu kadar az verirsem daha doğru olur diye bir durum yok. Uygulama ne gerekiyorsa vereceksiniz. Örneğin haftaya vCenter kuracağız. Az mı vereceğiz vCenter'a? Kurulmaz, değil mi? Ne ihtiyacı varsa onu vermemiz lazım. Önemli olan bu ama Dynamic Memory'den bahsedeceğimi söyledim.
Server 2'yi start edelim. Power on edelim şimdi. Dediğim gibi Dynamic RAM kullanabilirsiniz efendim. Oluyor Dynamic RAM. Arkadaşımız diyor ki hocam ISO eklemeyi unuttunuz diyor. <laughs> Sonuna kadar haklı arkadaşlar. Unuttuk anlatırken. Edit Settings diyelim. Hemen burada ISO ekleyelim. ISO olmadan nasıl kurulsun? Değil mi? Connected diyelim arkadaşlar. Şuradan hemen ISO file seçelim. Local Store'a koymuştuk. Şu Insider Preview koyduk. Select dedik. Kaydettik. Ve şimdi tekrardan açalım. Evet, şimdi oldu. Evet. Başladı arkadaşlar. Windows 2022 kurulumu yapıyoruz şu anda. Windows 2022 ilk kurulumunu da burada yapmış oluyoruz sizinle birlikte. Dediğim gibi Windows 2022 tam olarak bir release olduğunda diğer eğitimlere ya güncelleme olarak ya bununla ilgili bir workshop, farkları anlatan bir workshop olarak mutlaka çalışma yaparız. Onu söyleyeyim ama bu daha ön izleme olduğu için bununla ilgili sadece işte kurulum ve basit şeylere bakıyoruz. Çünkü daha sonra değişiklikler olabiliyor. O yüzden bunlar üzerinde çok fazla detaya girmiyoruz. En azından ben girmiyorum. Klavye seçenekleri olarak Türkçe Q'yu dediğim gibi seçelim. Seçtik. Next diyelim efendim. Install diyelim. Zaten kurulum adımları hep aynıdır Windows'ta genelde. Ciddi bir fark asla olmaz. Devam ediyor. Evet, yine bende key yok. Ne yapacağız key? Gerek de yok. Ben 2022 Data Center Desktop Experience'da kuruyorum. GUI olsun istiyorum. GUI'sini de görelim. Devam ettik. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. İlerliyoruz. Custom diyoruz her zaman olduğu gibi ve kurulumu başlatıyoruz efendim. Yani kurulum adımları her zaman olduğu gibi aynı. Yani VDS sunucudan kurarsınız tabii efendim, Windows Deployment Server'dan. Da bende o yok tabii burada, değil mi? <laughs> Yoksa niye kurmayasınız? Ayarladıysanız kurarsınız efendim. Bir arkadaşım sormuş da. VDS'i anlattığımız MCSE kursumuz var. Orada Windows Deployment Server kurulumunu anlatıyoruz. Yani eğer genel olarak ESXi'ye Windows Deployment Server'dan kurulum yapılır mı diye soruyorsanız pek tabii ki yapılır efendim. Onu da söylemiş olalım. Evet, kurulumun yapılmasını bekleyeceğiz şu anda. Evet arkadaşlar, Windows 2022 <laughs> kurulumu bitti. StarWind üzerinde iSCSI ile bağladığımız diske kurduk. Yani artık bir de NAS, yani vSAN şeklinde daha doğrusu bir storage kullanıyoruz. iSCSI ile bağlı. Altyapıda kullandığımızda StarWind. Onun üzerinde de bir sunucu açtık. Gayet güzel. Şimdi o sunucu açıldıktan sonra şimdi networklerini de ayarlarız. Zaten ayarladık aslında ilk oluştururken de IP'lerini veririz, erişim sağlarız. Ve ikinci sunucumuzu da bir StarWind vSAN Storage üzerinde açmış oluruz. Evet, sunucumuz açıldı. Şifresini Yazalım. Evet, ilerleyelim efendim. Finish diyelim. Ayarlarını yapıp Remote Desktop'unu da etkinleştirelim. Evet, USB yani tam olarak klasik böyle dandik USB'ler değil tabii ki de ESXi artık daha küçük ortamlara kuruluyor dediğim gibi. İlk kurulumda da anlatmıştım. Kurulur yani, sorun yok. Çünkü ESX'in kapladığı yer sunucuda az. Onu zaten konuştuk. Evet, şimdi burada ne yapıyoruz? Bir öncelikle send key'den gönderemedik. Gönderelim. CTRL Alt Delete ve login olalım efendim. Tabii ilk iş buna şey kurmamız lazım. Değil mi? VM Tools. Evet. Login işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet. Login olduk sunucumuza da. Karşımıza Windows 2021 geldi. Evet. Şu anda açıldı arkadaşlar. Windows 2022 IP'sini de aldı bu arada. Otomatik alıyor dedim. Dediğim gibi bridge modda çalıştırdığımız için yani VMware'e kuruyoruz ya, VMware Workstation'da ESXi sıkıntı olmuyor o yüzden ama ben yine dediğim gibi elimle bir IP vereceğim. Dünküne 135 vermiştik galiba. Buna 136 verelim. Yanlış hatırlamıyorsam. Settings'e gidelim. Bakın süslemişler buraları arkadaşlar. Şunu açalım. Evet, geldi. Şuradan hemen Ethernet kartımıza Properties diyelim. Hemen IP adresimizi verelim de şu yavaş ekrandan kurtulalım arkadaşlar. 192 168 1'e 136 verelim dedik. Verdik. 192 168 1'e 254. Siz kendinize uygun gateway veriyorsunuz. Hep söylediğim gibi. Benimkini yazmayın. Çalışmayacaktır büyük ihtimalle sizde. Evet. Bunu da hallettik. Güzel. Şimdi bir de remote desktop'ımızı açalım. Uzaktan bağlanalım. Yani hazır hale gelsin tamamen. İstediğimiz gibi. Şuradan yapalım. Server Manager açıkmış. Şurada açıkmış. Kapatmamışım. İyi. Local server'a gelelim. Buradan hemen şuraya gidelim. Remote kısmına gelelim. Remote desktop'ımızı. Evet, 136 IP'sine sahip Remote desktop'ı da açtık. Aslında burayla çok bir işimiz kalmadı gibi. Şunu da şuradan kapatırsak. Şimdi Remote Desktop'la bağlanmayı deneyelim. Zaten Remote Desktop'la bağlanmayı başarırsak bir sıkıntımız kalmayacak. Taşıdık, pardon. Şunu kapatalım. Şunu şuraya alalım. Evet, burada siz de görün diye yapıyorum. Şurayı 136 diye değiştirelim efendim. Ve şu işlemi gerçekleştirelim. Şuradan kullanıcı adımızı doğru şekilde yazmalıyız. Ve login olmalıyız. Evet, şimdi Remote Desktop'la da eriştiğimize göre arkadaşlar artık StarWind Storage üzerinde kurmuş olduğumuz, bunu iSCSI ile bağladık ESXi'ye. Windows 2021'imiz kurulmuş oldu. Şu an kendisi karşımızda görmüş olduğunuz gibi burada.
Ve bağlantıları da her şeyi de hazır. Şöyle bir şey yapalım. Şunu ayarlayamadım ben. Şöyle bir aşağı inersem bir CMD ekranını açalım. Buradan bir de ping atarsak internete çıkıyor mu diye bakalım. Zaten internete çıkıyorsa her yere gider, değil mi? Evet, bu da tamam. Evet, şu anda arkadaşlar ikinci sunucumuz da hazır şekilde karşımıza çıktı. ESXi'de ilki buydu. Ben onu suspend moda almıştım bizi çok yavaşlatmasın diye. İkincisi de bu. O da karşımızda şu anda çalışır duruma geldi. Diğerini de açabilirsiniz zaten. İki sunucu aktif durumda olur. Da şuradan power on dersek bu da açılacaktır. Evet, bir tek tool'larını kurmadık. Onu unutmayalım. Yani şu anda bizim için çok önemli değil belki ama normalde dediğim gibi bu unutulmaması gereken bir kısım. Şuradan install VM tools diyelim ki onu da halletmiş olalım. Ve tam olarak eğer kullanacaksak işlem yapmaya hazır hale gelsin. Şuradan şöyle şuraya gidersek açılacak mı? Başlatalım. Evet, bugünlük de Network ve Storage kısımlarını detaylıca anlattım. vCenter kurulumundan sonra artık teorik kısım değil de vCenter üzerinden bunları nasıl konfigüre ederiz kısmına bakacağız. Onları yapıyor olacağız arkadaşlar. Sonrasında vCenter üzerinde asıl cluster özelliklerimiz var. İşte cluster yapılarına bakacağız. Onların bir uygulamasını yapacağız. Cluster mimarilerini anlatacağım. Zaten onunla birlikte olayın temel kısmı bitmiş olacak. Dediğim gibi 4. haftaya uzatmayı düşünüyorum. 4. haftada da son olarak geride kalan işte update etme gibi kısımlar, yedek nasıl alınır ve bunun gibi benzeri kısımları da halledip bu workshop çalışmasını bayağı detaylı geliştirdiğimiz bu workshop çalışmasını noktalıyor olacağız. Bugünlük bu kadar diyebiliriz.